Arkadaşlar herkese selamlar. Bunu hatırlıyorsunuz, son videomda söylemiştim. Şöyle yine bir göstereyim. İçindeki paraları takip eden bir arkadaşa hediyemiz var dedik. Şu an atacağız bankaya. Sen dökünce belki daha çok olur. Yarısını dök, biraz daha. Arkadaşlar fişlerimizi aldık. Kusura bakmayın, fişleri bayağı bir karaladım. Yani bilgiler gözükmesin diye. 3 ayrı mahpuz aldım. 79.30, 80.95, 61.45. Toplamını da aşağıda görüyorsunuz. 221.70. Kutudan çıkan demir paralara en yakın tahminde bulunan 22 kişiyi aldım. Görüyorsunuz özellikle 222 4 kişi, 221 yine 2 kişi ama 222.5 ile firari kazandı. Bu arada kaybeden arkadaşlar hiç üzülmesin. Yeni depomuzda çekilişimiz devam ediyor. Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir depoyla karşınızdayız. Bugün geldik ve City'deyiz. Buradaki genelde depolarda güzel ürünler oluyor. Zaten resimde güzel bir ürün vardı. Göstereceğim. 247 nolu büyük depo aldık. Şimdi hızlıca sizlere açıklayayım. Normalde böyle depolar almıyorum. Yani mobilya, özellikle yatak. Zaten görüyorsunuz ne halde. Yani bunu atamıyoruz. Atmak için para vermemiz lazım ama videolarda hep ne diyorum? Ah, tam bundanım olsun istiyordum ya da bundanım olsun diyordum. Louis Vuitton'un çok güzel bir ayakkabısı var. Sadece onun için bu depoyu aldım. Yoksa hayatta şu şöyle bir göster Monica bak. Şöyle bir yataklı depoyu asla almam arkadaşlar. Çünkü bunu çöpe atarken de maliyeti bize olacak. Bu depo için 470 diye hatırlıyorum ama tam küsuratı aşağı koyacağım. Çünkü vergilerle falan değiştiği için. Monica ile şimdi bunları yükleyeceğiz güzelce arabaya. Sığdırabilirsek. Burada da çünkü bir tane koltuğumuz var. Koltuk güzel. Bunlar muhtemelen Ikea'nın. Bakalım güzel eşyalar çıkacak diye düşünüyorum şu kolilerde.
Light, camera, action.
<laughs> Really ya, Allah'ım. Arkadaşlar malzemeleri eve getirdik. Bütün her şeyi söktüm. Bak bir de bana diyorsunuz ne deneyim var ne bir şey tecrübe. Ben size ne diyordum? Ben bu işi hallederim. Bana bir iki hafta verin. Bak aletlerle geziyorum. Hepsini tek tek parçaladım, getirdim. Şimdi göstereceğim hızlı. Yalnız bu deponun fişi arkadaşlar. 200 doları buna koyuyorlar. Sonra işiniz bitince veriyorlar. Biz yolda gelirken bu depoda çok markalı ürünler var. Belli yani, böyle Asyalı zengin bir kızın. Zaten adam birkaç bilgi söyledi ama paylaşma dedi orada. O yüzden paylaşmayacağım. Sadece söyleyeyim, zengin bir Asyalı kızınmış. Monica da dedi gel bu zarfın içine Bir rakam yazalım. 5 haneli bir sayı yazalım. Ve arkadaşlar da videonun son, yani video bittikten sonra zaten anlatacağım. Çekiliş olacak. Çok uzatmayayım. Şimdi kafanız karışmasın. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü bu çekiliş sadece bu videoları izleyen arkadaşlar olacak. Burada görüyorsunuz askılık vardı. Orada zaten tam halinde gösterdik. Yaklaşık gidip alsanız nereden baksan bir 50 dolarlık işte lambalar falan. Fiyatlarını zaten yazacağım. Çok güzel bir ayakkabılık var. İnanın ki bundanım olsun çok istiyordum ve oldu. Yine burada yatağımız var. Yatağı komple attık. Sadece bunu aldık. Bunu da zaten sonra ben hepsini halledeceğim. Fiyat size yazacağım. Burada yine bir oturup böyle ayakkabınızı giymek için güzel bir şey var. Biraz kirli, onu silebilirim. Hiç sorun yok. Yine aynamız var. Aynayı da zaten komple söktüm. Bunu da en son birleştirip resimlerini çekip satacağız. Son olarak mobilya olarak bir tane de yatak kenarlarına koyulan dolabımız var. Bu da yine nereden baksan gidip aldığınızda bir 50 dolar eden bir ürün. Belki daha fazla. Kitaplarımız var arkadaşlar. Bunlar çok para eden kitaplar değil. İş kitapları, daha çok böyle magazin dergileri falan para ediyor. Şöyle sonuna doğru bir gidelim. Bugün bütün her şeyi açacağım. Sizlere göstereceğim. Çünkü bu depodan her an her şey çıkabilir diye düşünüyorum. Burada yatak ürünleri var. Bir tane. Bakayım aşağı doğru gideceğim. Hiç sizi sıkmak da istemiyorum. Şu küçük şeyleri bitirelim. Hop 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 hop. Bak böyle şeyler harika arkadaşlar. Bunları atmıyoruz. Bunlar markaların etiketleri. Bunların orijinal, yani orijinal olduğunu buradan anlıyoruz. Satarken de bizim için çok rahat oluyor. Yine görüyorsunuz Apple'ın, o bu çok pahalı. Apple'ın kayışları var. Harika. Şöyle devam ki yapalım Monika. Şunu şuraya atalım. Bu şey mi lan? Buruna takılan şey yok. Yine burada da ne almışsa zaten görüyorsunuz. 159 dolara bir altın bir şey almış. Ama içinde yok. Ha, bu temizlik kiti. Telefon, tablet. Burada da bir şeycik yok. Evet, burada bir şeyler var bebeğim. Bible'ımız da var. Bir zarf vardı, ona baktım. Belki yok. Şöyle ama bayağı elime hafif geldiler.
Evet, burada hep Dior'un kutuları var. Başka bir şey yok şu anda. Şöyle açıp açıp gidelim. Bunların markalarına bakacağız. Normal bir şeye benziyor değil mi Monica? Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? İçinde bir şey yok. Geri koyalım. Şu paketlerin olması çok değerli arkadaşlar. Çünkü ürünler artık içinde kutuların varsa gerçek olup olmadığını biliyoruz. Ve yine şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela diyelim ki bir ayakkabı çıkıyor. Orijinal biliyorsunuz. Yani kutusu yoksa yarı fiyat ediyor. Yani gerçekten bir ürünün kutusu olunca iki katı daha fazla para edebiliyor. Bunları şimdilik şöyle kenara bırakıyoruz. Kötü gidiyoruz Monica.
Sırada
Sırada şuradan gidelim. Bu biraz ağır bebeğim. Burada.
artık anlıyoruz. Ha, ağır mı hafiften.
Bak, güzel bir Prada'nın gözlüğü var. Kutusu burada görüyorsunuz. Umarım
Nasıl?
içeridedir. Bu arada depo bir bayana ait. Bak, her şeyi orijinal, tamam mı? Bu beni şu an aşırı derecede mutlu eden bir detay. Oh my god. Oh my god.
Gelsin paralar.
Burada demir paralarımız var. 2 dolar, 1 dolar ama karışık. Farklı paralar da var. Bir tane müzik kutumuz var. Bozuk mu bu? Bozuk. Yok. Bu şekilde çalıyor. Yine burada Dior'dan alınmış. Bakalım faturaları var mı içinde? Varsa göstereyim. Evet. 680 dolara bir ürün almış. İkincisine de bakalım. Süper arkadaşlar. Bu belgelerin olması. Bir tane de 800 dolara bir ürün almış. Bu yırtık. Burada yine kutularımız var. Louis Vuitton, Dior. İçinde bak fişler de var hepsinin. Bunun zaten direkt içinden düştü. Etiketi, her şeyi var. Harika. Lütfen kutuların içinden devamı gelsin. Burada. Oo! Benim kullandığım krem, göz kremim.
Evet.
Oo, hem de gold.
Al, yeah.
Ben bunun mavisini kullanıyorum. En ucuzu. Şu kaç paraydı annen almıştık hatırlıyor musun? Yaklaşık 120 doların üstünde değil mi?
Evet, öyle bir şey.
Estee Lauder arkadaşlar. Ben hep bunu kullanıyorum.
Seni yaşlandırmaz o.
İnşallah harika. Oh, I am happy. I'm really very happy.
Bu kitabı arabada gelince gördüm ya. Elmaların kaç çeşit elma olduğunu anlatan bir kitap. Enteresan, enteresan. Şunu bir içinden alalım. Burada bir şeyler var. Böyle ilaç gibi bir şeyler. Şu an için ne olduğunu bilmiyorum ama sonra bakabiliriz. Gelin şu ağır torbaya bakalım.
Maskeler her zamanki gibi yerdeler ama.
Louis Vuitton, onlar dökülünce bir daha videomuz bozulmasın diye hiç dolu bir güneş kremi.
Evet.
Vallahi Monica 2-3 gün önce diyordun.
Evet.
Kremim yok. Al sana krem. Ah, bu kokuya var ya bayılıyorum ama sürtük birazcık bırakmış içinde ama yine bana bir 1-2 ay gider Louis Vuitton'un parfümü.
Evet.
Bir tane saç kremi var. Duştan sonra oh, biraz şöyle temiz güzel kokalım ki çekelim bebeğim. Apple'ın saat için kılıfı çıkmıştı. Şimdi bunun şarjı falan çıktı. İnşallah saati de buradadır. Yine bir tane kaçma. Charge Boots. Hiç bunu daha önce görmedim. 5000 yazıyor ama bu değişik, biraz hızlı bir şeye benziyor. Bak size içinde bir şey var bunun.
Kim parası?
Yok, bunun içinde de fatura var. Bir şey almış oradan.
Hmm.
120 dolara. Yani 120 oranın birimine. Burada yabancı paralar var. 5000, 10.000 ne bu, Malezya mı? Endonezya'nın. Endonezya. İngilizce nasıldı?
Indonesia.
Endonezya. Ben ne artık Türkçesini telaffuz edebiliyorum ne İngilizcesini.
Thailand.
Bunları biriktiriyorum. Evde de biraz var. Merkez Bankası'na attım. Bunları götüreceğiz arkadaşlar döviz bürosunda. Kaç para yapıyorsa karşılığını veriyor. Bayağı burada bir... Oo. Bunlar Merkez Bankası. Bir kremimiz var. Burada iki tane şey var. Mum var. Bir tane de bu ne mum? Bu parfüm mü bebeğim? Evet.
Bakalım.
Oh, really?
Bize de göster.
I love it. Aa, dur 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 dur.
Yok.
Bir şeyi elledim, siyah boya. Yok, yak değil de. Oo. Bu koliyi yırtıp. Hey, Monica sıfır.
They look nice.
Karo. Rag and Bone, New York. Bak ben kaliteyi anlarım arkadaşlar.
Very nice.
Yani bunlar benim için inşaat çizmesi. Monica içinde çorapların da var bak. Hiç giyilmemiş.
Evet.
Giymişse de bir... Aa bak üstünde fiyatı var. 325 dolar.
Wow.
Hiç giyilmemiş. Yemin ederim diyecektim yani.
Çok iyi.
Tam böyle kalite kokuyor ya.
Şanslıyız o zaman.
Bebeğim. Aa sen 38 heyecandan numaraya bakmadın. Bu kadın aa 38.
Oh my god, really? You are lucky, ha?
Benim de 37 38, evet.
37 giyiyorsun ama bu numaralarda da 38 rahat oluyor.
Yes.
Zara'nın bir sandaleti var.
Bunlar güzelmiş.
Şimdilik şöyle atıyorum hızlı hızlı. Ha bu şey değil mi? Bu marka da pahalı. Aje var ya.
Yes. Very nice.
Evet, yine bir. Bugün depo Monika'ya çalışıyor. Wow. Wow, bunlar süper. I love it.
What size are they?
38 bebeğim, yani bir kişiye ait.
Wow.
O çok güzel. Bunlar yürüyüş, koşu ayakkabısı. Ulan yine köfteyi çaktın kız. Köfte. Aa bunlara baksana. Bunlar tam kocanın kafasını yarmalık. Bunları tek tek bakacağım. Bunlar gerçekten bu kadın kalite. O yüzden lan hepsi de güzel ha. Şöyle şimdilik kalsın.
Evet.
Nine West. Monica Nine West. Güzel bir marka mı? Ben bilmediğim için markaların bazılarını sana soruyorum. Ben bunu biliyorum. Veja. Bu biraz pahalı. Çok üst değil ama idare ki. Bak yine bir yürüyüş. Wow, Continental. Altı erimeyen Adidas'ın yürüyüş ayakkabıları. Demek ki ablamız yürüyüşleri seviyor. Aa bunlar benim yeğenim geçen sene dayı ne olur diyordu, araştır o ayakkabılar orada, hatırlıyor musun Songül?
Evet.
Kurt kız çıktı kız buradan. Oo yeşil Converse. Sen hep Converse'im olsun dedikten sonra 50 çeşit Converse çıktı ve yepyeni bak. Tiril tiriller. Kız sen var ya o kadar, of işte bu abi ya. Bu 42 ise ben bile giyerim. İsmi Tony Bianco. Duydun mu hiç?
Oh yes.
Biliyor musun?
Very popular brand.
Really? Pahalı mı bir de?
Yes, it's expensive.
Wow. Ben zaten hep dikkat et, hep pahalı şeyleri gözüm beğeniyor. Ama yılan derili var ya. Bunları giydim mi ağlatırsın bebeğim. Made in Portugal. Portekiz ama bunların şu an markasını göremiyorum. Burada bir çanta, bunu gördük arkadaşlar. İnşaatçı çantası gibiydi. Sonra orada görünce böyle bir güzel geldi bana. Sonra markasını görünce zaten çirkin olsa da artık güzeldi. Off-White. Gidip alsanız 1000 doların üstünde. Hatta dur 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 dur. Receipt'i bile var. Bu bunun mu? Yok. Bu bunun değil. Burada görüyorsunuz ürün orijinal. Bütün her şeyi yazıyor. Off-White çok popüler artık. İnanılmaz popüler. Monica böyle takıp gezecek bunu. Milleti çatlatacak. Yine burada bir çanta var. Bugün Monica'ya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun markası ne?
No brand.
No brand. Böyle bir depoda asla. Ve bu kaliteli bildiğin deri yani.
Evet, güzelmiş.
Ama çok kullanmış. Demek ki bunu çok sevmiş bu kadın.
Hı hı.
Bir yerde bulacağız. Bir yerdedir ama şimdi bir saniye. Ha, bu Burberry mi? Burberry deseni var. Evet. Evet, evet, evet bebeğim. Bak burada at. Gördün mü? Şimdi millet acaba bana neler diyordur var ya yani. Ah, bir tane daha. Allah'ım ya. Hep diyordum Burberry şeyim yok ve orijinal bak.
Wow.
Şu papi manyenio ya. <laughs> Bebeğim nasıl? Başlıyoruz mu arkadan ha? Sen de orada bir kikir kikir oldun. Şimdi çok sıcak. Neyse şimdilik çıkaralım. Bunları Merkez Bankası'na güzelce koyuyoruz. Beni. Bye. Bye. Bu ne? Evet, burada da faturaları falan var. Ama bu tabletler nerede? Lütfen çıksın ya.
Hepsini almış götürmüş.
Hayır, bir sürü kutumuz var. Öyle deme. Olumlu konuşalım ki olumlu olsun bebeğim. Üzüyorsun beni. Saçlarını yolarım. What's that? Bunlar hep oyun mu? Evet bu.
Lucky box.
Ha? Evet.
Lucky box.
Something like this. Bunları bir araya getiriyorsun bak. Görüyor musun?
Evet.
Bir saniye. Böyle bir...
Üstünde ne yazıyor?
Bu işte şu. Şu neyse şunun oyunu.
Yeah, it's like a project.
Yes, something like this.
What's in?
Burada ilaçlar var hep. Bunlar direkt çöpe atıyorum. Hiç ilaçları ellemem bile arkadaşlar. Kalemlerimiz falan var. Görüyorsunuz. Şöyle kenara itip şöyle gidelim. Evet bak. Bu İngiltere miydi? Dubai'de vardı böyle aynısı. Apple'ın bir kulaklığı var. Şunlara baktık. Gözlük içinde. Hep bu tarz gözlük kullanmış ama güzel bir çerçeve. Değil mi?
Evet.
Microbit. What's microbit? Bebeğim bunları şu an ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa karşılaşıyorum. Yine bak aynı bot. Tommy Bianca.
Evet.
Legomuz var. Çok pahalı bir şey değil bu arada. Fendi'miz var. Aa bu.
Oh wow.
Yes.
Wow, they're very nice.
Yes. Şeydeki. Really you are very lucky. 39 ama şey kalıptan dolayı 38'dir muhtemelen.
Now I need a bag, Emrah.
Louis Vuitton bag. Wow.
I need a Louis Vuitton bag.
Çok güzeller ya. Bir de şey yepyeni gibiler. Sadece şuralarda renkler var da onları ben fitillerim.
Very nice. Çok süslü görünüyor, değil mi?
Muhtemelen bir 2000 dolarlık ayakkabı arkadaşlar. Ama şimdi Fendi var. Fendi'nin izini sürelim. Bunları da şimdilik şöyle bırakıyoruz. Devam ki. İki tane ayakkabımız kaldı. Bu da By F. Bak yine bu da kaça almış? 650. Bu markayı unutma. O ayakkabıların içinde kesin vardır. Bunda bir şey yok. Oh yes.
Wow.
You are really lucky. Arkadaşlar bunun için dua istedim ya. Ya bunlara bayıldım ben ya. Ulan Monica. Çok şanslı bu Monica. Yepyeni lan. Çok güzel ya. Bak 38. Yemin ederim sırf bu ayakkabı yüzünden aldım bu depoyu. Yani şu ayakkabıyı görmeseydim bugün bu depo benim olmazdı. Neyse Monica için seviniyorum. Aslında sevinmiyorum. Kıskandım. Ah, şöyle gidelim. Yapacak bir şey yok. Elbiseler için direktmen dur bir tane renkli atayım. Bunları da açacağım arkadaşlar. Zara'nın pantolonu var. Böyle markalı olursa göstermek istiyorum. Şunları. Evet bak. Bak burada bebeğim dur. Bu da böyle elime aşırı fitilli kaliteli bir şey geldi. Made in China. İşte kaliteli gelmemişti. Bak by far. Yes. Bunlar işte hep.
Wow.
Gördün mü?
Yeah, they're nice.
Wow, bunlar mı nice? Vay be annem ne biçim vurur bunlarla bana. 650 hepsi yazıyordu. Bak bir çift daha var. Resimlerde vardı zaten. By far. Vay be şu terlikleri görüyor musun?
Aa, bunlar kısa topuklu. Şimdilik şöyle atacağım. Zaten videodan sonra düzeltirim. Pronezo. Siz de bakın arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz varsa. Aa, bunlar güzelmiş. Made in Italy. Victoria and Woodsy. Ya şunlar var ya, eminim 300-400 dolardır. Made in Italy.
New Balance. They look nice.
Milano yazınca. Aha, Songül kurt kız kız.
Hiç New Balance'ım olmamıştı.
Oh my god, really Sarah?
Yeah, I never had New Balance.
Tamam, okay baby. Oh, look.
Wow.
Yes, wait. Wait.
They look nice.
Hey, ben onu gördüm. O var ya, servet. Al. Sonra ben fiyat yazınca bana şey yapıyorlar. Kaç para yazıyor bebeğim orada?
250. Yok, 325 pardon.
325. Şunlar 325 bildiğiniz. Anyway, yorum yapmayacağım.
Yeah, nice. Very nice.
Bu otel terliği. Bunu şimdilik şöyle ayıralım. Bu daha deminkinin aynısı.
Very nice.
Aa, Rag and Bone. Yes, this one. Bunu da gör. Evet, bu çok güzel. Keşke bana olsaydı. Zaten hep güzel şeyler sana çıkıyor. Aha.
Wow. Oh, gosh.
Monika'nın istediği ayakkabılar. Aa, biraz çok kullanmış.
Evet.
Evet, biraz çok kullanmış. 1800 ile 2500 arası arkadaşlar şu ayakkabı. Biraz kadın bunu çok kullanmış.
İkinci Valentino.
Ama şey, önlerini boyayabilirim sana. Sıfır yaparım ben onu.
Evet. Yok, çok güzel.
Bebeğim bu ne?
<gasps> These are nice.
Markasını ben söylemek istiyorum.
Show it properly.
Yok. Tony Bianca.
Oh, very nice. Show it properly.
Bak şu demirinde yazıyor. Tony Bianca.
Yeah. Bianco.
Really, ne Bianca'ymış.
Very nice.
Oh look, o şeylerden yine çıktı. Billing. Oğlum hep servet lan. Kız ne kadar zengin böyle ya. Kız maça da mı gidiyor?
Evet.
Vay be. Really, I love it. Buna da elbiseleri geri dizeriz çıkınca. Şuradan devam edelim. Na na ni na na na. Asyalı. Hiçbir Avustralyalı Avustralya'da böyle bir şey giymez yani. Şunu şöyle koyalım. Yepyeni ha. Zara'nın arkadaşlar.
Very nice.
Eminim ki gidip alsanız herhalde bir 300 dolar vardır. Bak bir o böyle biraz beyazımsı içinde tonlar var. Bir de siyah. Bak aynı Zara'nın. Bunların ceplerine falan bakacağız. Bunlar satılır. Bunları böyle yardım yerine Oh, look.
Wow, that looks nice.
Wow, hiç böyle Adidas görmedim. Hiç giymemiş de bak. Ya da bir kere giymiş.
Very nice.
Çok güzel.
Mm.
Ne kostümüymüş bu? Yok, göstermeyeyim. Gösterirsem şimdi burada bunlar beni parçalar bebeğim. Oo, devamı da var bak. Oh look, really?
That's nice.
Hep böyle bir şey istiyordum.
Wow, very nice.
Really, I love it. Oh look.
Ooh, la la la.
Oh, kadın hep Zara seviyormuş bak. Monica buna bayılır.
Wow, that's very nice.
Bak daha söylemeden that's very nice dedi. Rengine bayıldım.
I love the color.
Gerçekten harika.
Rengi çok hoş.
Markası ne? A0 bak hiç giymemiş.
What size?
34.
Hmm.
Oo, Monica.
Yeah, that's nice.
Harika ama markası ne bilmiyorum.
But it looks small.
Kendi şeyi galiba. Evet, kendi ülkelerinin markası. Asyalılar çok kendi ülkesindeki markaları da seviyorlar ama güzel. Evet, Zara'nın. Yine sen bunu da kesin seversin. O demedin. Hep beni ters köşeye getiriyorsun bebeğim.
Biraz kullanmış. Oh, that's nice.
Bak hep elbise. Almanya'ya bu sene gidiyoruz bebeğim. Giyersin oradan ha.
Or yeni
Ablacığım. Beğeniyorsan... Aa, bu senin hep en sevdiğin renk.
I love blue.
Evet. Monika'nın en sevdiği renk. Bebeğim bir şeyler lazımsa söyle şimdi. Oo, bu ne güzelmiş. Lan bu Zara'nın malları güzel ha. Bak bunlar hep sıfır. Hiç giyilmemiş.
Oh wow, very nice.
Bak şunun etiketi görüyor musun? Bak sıfır.
Wow, very nice.
Videoyu es geçmeyin. Videonun sonunda sürprizimiz var çekiliş için. Şöyle hızlıca bakayım. Oh look. Adidas'a bak. Hep görmediğim şeyler ha.
Yeah.
Hiç hayatımda böyle bir Adidas görmedim daha önce.
But remember in Dubai?
Bak şuna bak. Wow.
Remember in Dubai? The Adidas.
Bebeğim bir de yeniler biliyor musun?
Evet.
Bu ürünlerin hepsi ikinci el arkadaşlar. Sonuç olarak bir kere giyilmiş ya da giyilmese dahi ikinci el. Örnek veriyorum, şu ayakkabı gidip alsanız 600 dolar ya da 1000 dolar deseniz. Bunun burada fişi olmadığı sürece bunları aynı paraya satamıyorsunuz. O yüzden de biz de biraz giyiyoruz. Biraz giydikten sonra zaten ikinci el, tekrar ikinci el olarak satıyoruz arkadaşlar. Yani aslında bir kaybımız yok. Hani ben videolarda diyorum ya bunu giyeriz. Çoğu yorumlarda arkadaşlar gerçekten böyle sinirlenenler var ya. Böyle saçma şimdi. Ya arkadaşım ben paramı veriyorum alıyorum yani. Neyse gelelim konumuza. Çok uzatmıyoruz. Şimdi elimde bir zarf var. Bunu zaten anlatmıştım. Monica ile beraber bunun içine 5 rakamlı bir şifre yazdık. 10.000'den 9.999'a kadar bir rakam var. Şimdi videoyu burada kestikten sonra hemen kısa bir fragman yapıp rakamı göstereceğim. Haftaya pazar günü videoyu yayınlar yayınlamaz bütün yorumlara bakacağım. En yakın arkadaş kimse. Şimdilik bütçemiz buna uygun. Bunu yapabiliyoruz. İlerleyen zamanlarda çok daha güzel şeyler yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani düşünmüyorum, biliyorum. Ama biraz daha zamanımız var. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve sizden ricam arkadaş grubunuzda olur, ailenizde olur. Benim kanalımı paylaşırsanız bayağı emek veriyoruz arkadaşlar. Biz de diyelim. 100 binlere gelip bir plaket alalım. En azından artık kendimize bir YouTuber diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz.